Evet çocuklar, sizin için ne yapabilirim?
Ali ile ilgili konuşmak istiyoruz.
Ali'nin morali çok bozuk, çok sessiz.
Bize yardım etmeniz gerek hocam.
Hmm. Hı hı. Alın bakalım çocuklar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba. Buyurun.
Tamamdır. Alın bakalım.
İşte bu kadar.
Sen o işi hallet, ben diğer çocukları getireyim. Anlaştık.
Tamamdır.
Hı. Ha? Aa, ah. Hı, hı. Bari ne izleyeceğimizi söyle.
Birazdan öğrenirsin.
Hı.
Dövüşçü olmak çok istiyordum.
Aa, ah. Ha?
Koşuya çıktığımda aklımda olan tek şey Avrupa ve dünya şampiyonu olmaktı.
Hı.
Bazen istemediğim sonuçları aldım ama yılmadım.
Hı.
Daha çok çalıştım.
Aa, aa.
Şimdi ise milli bir güreşçiyim.
<laughs>
Normal hayatımda çobanlık yapıyorum. Şartların yetersiz olduğunu ve bu yüzden başarısız olabileceğimi düşünüp hiçbir zaman pes etmedim. Her gün antrenman yaptım, kendimi geliştirdim. Şimdi ise milli bir atletim. Birçok Türkiye birinciliğim ve dünya üçüncülüğüm var.
Hı.
Hı?
Hmm. Hiç bu açıdan düşünmemiştim.
<laughs> Onlar herhangi bir zorlukla karşılaşınca pes etmediler.
İnandılar.
Ve başardılar.
Hı.
Planın işe yaradı.
Ben sadece basit bir dahiyim.
<laughs>
<coughs> Ben de kendi hikayemi anlatmak istiyorum. İlk maçımda hiç heyecanlanmadım çünkü hiç ilk maçım olmadı. En büyük hedefim ilk maçıma çıkmak. Teşekkürler.
Ben ilk maçımı, hatta ilk beş maçımı kaybettim. Belki yine kaybedebilirim. Ama ilk hedefim atılan tekmelerden rahatlıkla sıyrılabilmek. Teşekkür ederim. <laughs>
Ali'nin branşı belli oldu mu acaba?
Koşu olmayacağı kesin artık. O yüzden hiç merak etmiyorum.
Ee, sizce ne olur branşı?
Hı, bence güreşçi olur.
Yok, kesin tenisçi olur.
Ben tekvando diyorum. Bilemeyene yirmi şınav çektiririm ha. <laughs>
<laughs> elli olsun.
Sözünüzü unutursanız ben size hatırlatırım. <laughs>
Hı?
Branşı belli olmayan çok az arkadaşımız kaldı. Bugün branşı belli olan sporcumuz Ali Acar.
Ha? Be, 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 ben mi? Benim branşım mı belli oldu?
Ali Acar bundan sonraki hayatına
Aa. Aa.
bir sprinter olarak devam edecek.
Nasıl yani? Sprinter mi? Sprinter. Bu muhteşem. <laughs> Sprinter demek.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Madem hepiniz yanıldınız, üzülmeyin. Bizzat ben hakem olacağım.
Başardın Ali, bu harika.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.